Ee, şimdi şeye gelelim, konu karıştı biraz. on yıl boyunca Eskişehir'de hiç ummadığımız insanlar tarafından ummadığımız şekilde haksızlıklara, darbelere maruz kaldık. Ee, yıllarca ağlayan, on yıldır ağlayan gözlerimden anlayabilirsiniz. on yıllık evliyiz eşimle. Hayatımın en güzel on yılı ve en kabus on yılıydı. Yani ikisi bir arada nasıl olur? Kitabımda onu yazıyorum. Ee, uğradığımız bütün haksızlıkları, e, şu an bizi sevenler kadar sevmeyen de, sevmeyenler de illaki izliyorlardır. Ee, Allah inşallah onlara uzun ömür verir, bizi acı çektiren bütün insanlara. Kitabım çıktığı zaman onlar da güzel güzel bütün dünya ile beraber okurlar. Ee, şuramıza attığımız her şeyi kitabımda dile getirdim. İki ayrı kitap yazıyorum. Birincisi hayatımın en mutlu ve en kabus on yılı. Diğer kitabım ilahi aşk şiirleri yazan bir insanım ben. İlahi aşk şiirleri yazıyorum. Tasavvuf ehliyim bu arada. Ee, şimdi Yunus Emre der misin e, dedin ya, ben tasavvuf ehliyim. Ee, yani e, hani insanı göründüklerin, gördüklerinde değil görmediklerinde ara derler. Biz